Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden Instagram'da takipçi hilesinin videosuyla beraberiz. Umarım video işinize yarar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alttan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hazırsak o zaman hadi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar her videoda olduğu gibi yine bu hesabıma giriş yaptım. üç yüz seksen yedi takipçisi var. Hatta şöyle gönderileri de göstereyim. Şuradan da göstereyim. Hiç takipçi falan yok bildirimlerde. Neyse hemen siteye geçiş yapalım. Siteden önce size bir fake hesabımı göstereyim. Çünkü siteye fake hesabımızla giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle fake hesap açtım. Bir tane profil fotoğrafı koydum. Yeterli bence. Siz de koyun çünkü bazı siteler kabul etmiyor profil fotoğrafı olunca. Neyse hemen siteye giriş yapalım. Evet. Siteye geldik arkadaşlar. Böyle bir ekran geldi. Buradan giriş yapa basıyoruz. Böyle mor, mor bir ekran geliyor. Sonra buradan kullanıcı adı kısmına bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Pembe ekran geliyor. Hemen buradan fake hesabınızın kullanıcı adını yazın. Ve oradan tıklayın üzerine. Hemen ben de yapayım aynısını. Evet, gördüğünüz gibi üzerine bir kere tıklıyoruz. Parolayı da yazıyoruz hemen. Hemen giriş yap diyoruz. Şu bildirimi de kapatalım. Takipçileriniz geç gelebilir. Çünkü şurada gözüküyorsa gördüğünüz gibi beş yüz kırk yedi kişi var şu anda aktif. Buradan beğeni takipçi de gönderebilirsiniz. Yorum da gönderebilirsiniz. Yorum beğeni de. Bütün işlemler çalışıyor. Neyse hemen takipçi göndere basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi beş kredi var. Hemen buradan kullanıcı adını yazalım. Kullanıcıyı ara diyoruz. Bu arada iki saatte bir kredilerin yenileniyor. Açıklamada yazmışlar. Hemen yirmi beş adet göndermeye başlayalım. Önceden denemiştim ben. Takipçiler geç geldi ama hepsi geliyor. Birazcık bekleyeceğiz. Hatta şuradan da bakalım geliyor mu diye. Evet, şu an daha gelen yok. Neyse sitede kalalım.
Hala gelmedi herhalde. Evet, daha gelmemiş. Dediğim gibi uzun sürebilir ama hepsi çalışıyor. Evet, takipçiler gelmeye başlıyor. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Evet, iki tane geldi şu anda. Gelmeye devam eder. Şu an iki tane gönder. Takipçi yolla diyelim. Yine aynı şekilde birazcık bekleyeceğiz. Sonradan takipçiler gelir. Yani gösterdiğim siteler hepsi çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Birazcık daha bekleyelim, gelir muhtemelen. Şöyle de göstereyim sizlere. Evet. İki tane daha geldi. Böyle yavaş yavaş geliyor arkadaşlar takipçiler. Hatta üç tane gelmiş olabilir. Bir tane daha geldi galiba. Evet, iki tane daha gelmiş. Evet, on dokuz tane kalmış. Hemen şuraya bir yirmi yapalım. Takipçi yolla diyelim. Evet, hala artmaya devam ediyor takipçilerimiz. Bazen Türk de gönderebiliyorlar. Tekrar bir siteye bakalım. Takipçiler gönderiliyor diyor hala. İki tane daha geldi bu arada. Bazıları aktif kullanıcı da olabiliyor. Bazıları bot oluyor. Değişiyor. Evet, hala gelmeye devam ediyor. Bakalım tekrardan bir siteye. Gördüğünüz gibi dört tane daha, pardon üç tane daha göndermiş. Neyse arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Ben hepsini atmayacağım. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız alttan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.